Arkadaşlar, ee, ben Kaktüs. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz asite bakacağız arkadaşlar. İnşallah düşmem çünkü adı üstünde asit. Aa, arkamdan bir kişi geliyor. Ya da uçuyor, uçup geliyor. Merhabalar, ismim İbrahim. Instagram'da on yedi milyon takipçim var. Eğer bizi takip ediyorsanız size sizi istik, ay Instagram diyorum ya. Asite iteceğim. Takip ediyorum. Abo ben neden böyle bir şey söyledim? Göster, göstereyim. Abo takip ediyormuş. Takip ediyormuş. Şimdi sıra sende. Pçş. Hayır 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 ben de gitmeyeceğim. Hayır ben de gitmeyeceğim. Hayır ben de gitmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır. Ay ne bileyim. Lan ne oluyor burada? Arkadaşlar bunlar bilmeden video açmış. Neyse arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? <clears throat> Ben gayet iyiyim. Ee, video gelmeme sorunu çünkü ben çok hastalandım. Hastalığımdan dolayı video atamadım arkadaşlar. Ara vermek zorunda kaldım. İşte sadece sizlerle sizinle short videolarında konuşabildim. Ama short videolarında konuşabildim derken hiçbiriniz yorum atmadınız ve like atmadınız ve abone olmanız da olmadınız da. Son dört abone lazım bize. iki yüz abone olacağız. Olacağız. Evet arkadaşlar. iki yüz abone <coughs> olmak için destek bekliyorum. Neyse hikayeye geri dönelim. Lan bu kafa tasları ne lan? Ne bileyim kanka ya. Bu asit diyorlar. Asitin içine hep şey atıp şey açıyorlar. Ay ya, ya. Konuşamıyorum ya. Asitin içine atlayınca nedense biz ölüyormuşuz. Deneyelim mi? Senin üstünde deneyelim. Al sana. Benim üstümde deney olmaz biliyor musun? Biliyorum. Benim üstümde deney olmaz biliyor musun dostum? Hayır hayır ayağım değdi. Hayır. Pış. Anlayamadım gitti ya. Ah. Anlayamadım gitti. Bunlar şimdi nasıl böyle olmayı başardı? Şunu ben bir iteyim bakalım daha da rahatlasın. Hayır hayır değme, her yerde değersem ölüyorum. Neyse sonuçta hiç kimse beni bana silahla sıkamaz. Çünkü ben ölümsüzüm.
Ya her şey gitti. Evet ölümsüzsün ya. Aa. Hayır silah. Silahım. Of ya silahım gitti. Şimdi ne yapacağım ya? Acaba elimi soksam bir şey olur mu? Lan lan. Elime ne oluyor? Ah. Aga be, insanlar ne güzel ölüyor ya. Ben de ölmek istiyorum ama işte ölemiyorum. İnşallah bir kişi gelip benim kafama sıkar da ölürüm ben de. Ben bir şey mi duydum dostum? Ben mi? Ben bir şey duydum herhalde. Evet sen bir şey duydun dostum. Şimdi ölme zamanı. Piş. Ee, piş. Anne? Efendim oğlum. O adamı niye öldürdün? Sen de öleceksin bu arada. Hayır. Sen şimdi beni neden öldürdün anne? Senden nefret ediyorum çünkü. Aa. Evet arkadaşlar. Elim kaydı ve yanlışlıkla her şeyi sildim. Ama neyse devam edebiliriz. R P'ye geri dönüyoruz. Bu silah ne lan? Neyse bir alayım. Silah eskiden kullanılmış gibi duruyor. <coughs> Aa, önümde bir adam var. Neyse ben bunu öldüreceğim. Acaba ölecek mi? Daha doğrusu robota benziyor. Aa, robot ölüyor lan. Çok eğlenceliymiş robot öldürmek. Al sana. Lan. Merhabalar.
Arkadaşlar videoyu iki saniyeliğine biliyorum. Arkadaşlar benim bir kedim oldu. Bu kediyi, kediyi daha en az bir yıl öncesinden aldım. İsmi Elsa. Çok güzel bir kedi. Zaten atmıştım videosunu. Bu yüzden bu kedinin miyavlamasını, yani Elsa'nın miyavlamasını görürseniz özür dilerim arkadaşlar ve hikayeye geri dönüyoruz. Anlayamadım gitti. Bu hemen nasıl canlanıverdi? Canlanıverdi. Ben canlıyım hala ulan. Pş. Ee, uçan tekme. Pş. Aa. Ay. Robot gücü dostum. Aside gideceğim şimdi. Asitte çözülmem ben çünkü benim adı üstünde. Ben robotum. Robotlar asitte çözülmez. Çözülürse ölmez. Çünkü adı üstünde. Robot. Ben robotum. İkiden iki. İki. Ortadan ikiye ayrılsam bile ölmem ben. Çünkü ben robotum. Robot. Geri canlanma modu. Geri canlansın robot. Robot geri canlanma modu başarısız. Adamın kafası ölmüş ya aga be. Adamın kafası ölmüş. Acaba ben de benim de kafam kopar mı şimdi? Evet kopacak. Pıç. Pıç. Kopacak dediysem kopar. Pıç. Hayır hayır hayır, asit olmaz, asit olmaz, asit olmaz. Aa!
Asit olmaz dedim sana. Boş boş yere adamlar ölüyor. <clears throat> Kanka baştan beri adamlar intihar edip duruyor biliyor musun? Bilmiyorduk ya. Aynen bilmiyordum. Sen neyi bana vuruyorsun intihar et, etmeyi? Hayır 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 kanka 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 kanka. Aa! Hayır hayır hayır, ben de asite kaptım. Bana bir şey olmayacak çünkü ben asit asiti sevmeyen çocuğum. Bana bir şey olmayacak. Arkadaşlar reklam için özür dilerim ve başlıyor geriden. Ben melonum ve bana hiçbir şey olmayacak. Adamlar bir şey uygulamıyor ya. <coughs> Evet arkadaşlar, saçma sapan bir videonun sonuna geldik. Bu gördüğünüz melonu da kendi asitime atacağım. Canlanmam için bir like.